Bugün milletimizin kaderini değiştiren o büyük adımın yıl dönümü. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Tarihler bin dokuz yüz on dokuzu gösterdiğinde Atatürk Samsun'a çıktı. İnanç ve azim dolu bir yürekle başlayan bağımsızlık mücadelesi Cumhuriyetle taçlandı. Bizler aziz vatanın evlatları olarak sonsuza kadar Atatürk'ün izinde kararlılıkla yürümeye devam edeceğiz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan uğruna canını feda eden tüm kahramanlarımızı saygıyla, minnetle anıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Bugünkü konuğumuz tarih öğretmeni Gülşah Yavuz bizimle olacak. Kendisiyle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Osmanlı'nın içinde bulunduğu durumu ve Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla başlayan bağımsızlık sürecini konuşacağız. Gülşah Hocam merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Bugün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz öncesindeki süreci konuşacağız ve tabii ki de Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız bir kez daha kutlu olsun. Şimdi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz öncesi süreci değerlendirmek gerekirse Osmanlı nasıl bir dönemden geçiriyordu? Siz hep tarihte de zaten bahsediyorsunuz, karanlık bir süreç vardı. O karanlık süreci biraz değerlendirelim. Neler yaşandı?
Elbette. Öncelikle nazik davetiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bugün Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi haline gelen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımını attığı on dokuz Mayıs'ı konuşacağız.
Teşekkür ederiz.
Bugün sadece tarihsel bir e, olay değil, aynı zamanda bir milletin yeniden doğuşunun, hürriyetinin, bağımsızlık arzusunun simgesi haline gelen e, bir durumdan e, bahsedeceğiz. Şu şekilde bin dokuz yüz on dokuz öncesinde maalesef ki Türk milleti için bir umutsuz ve korku dolu geçen bir yıldı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun toprakları işgal edilmişti. Yunanlılar, Fransızlar, İngilizler her biri Anadolu'yu kendi çıkarları doğrultusunda parçalamaya başlamıştı. Osmanlı Padişahı işgallere karşı etkisiz bir politika izliyordu. bin dokuz yüz on dokuz ve öncesine bakacak olursak Osmanlı İmparatorluğu'ndaki en karanlık tarih diyebiliriz açıkçası. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni ayrılmıştı ve bu da maalesef ki Türk halkını umutsuz ve korku dolu bir döneme hapsetmişti.
Evet, süreci bu şekilde özetliyoruz. Peki Mondros Ateşkes imzalandığında Osmanlı nasıl bir ruh hali içindeydi? Direniş ruhu var mıydı o zaman?
Elbette vardı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mondros'un imzalanmasıyla birlikte Türk halkını tamamen o umutsuzluk kaplamıştı diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Mondros demişken yedinci ve yirmi dördüncü madde bizim için çok çok önemli. Çünkü yedinci madde ile birlikte Anadolu'nun herhangi bir noktasında bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edecekti. Aynı zamanda yirmi dördüncü maddede doğudaki altı vilayetimizde, altı şehrimizde de bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri hem buraları işgal edecek ve burada da bir Ermeni devletinin kurulmasından bahsediliyordu. İşte tam bu dönemde Mustafa Kemal'in e, tepkisi neydi? Türk halkının tepkisi neydi? Padişahın tepkisi neydi? Bu sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Türk halkı elbette ki direniş hareketleri gerçekleştirmek istiyor. Aynı zamanda cemiyetler de açmak istiyor. Ama nasıl? Evet, bir kurtuluş var ama bu kurtuluşumuzu nasıl gerçekleştirebiliriz? Açıkçası bu sorularla baş başa kalmıştı. İşte tam da bu dönemde bir liderlik ruhu ile harekete geçen Mustafa Kemal Türk halkına bir ışık olmuştu diyebilirim. Yerel direniş hareketleri başlamış, Kuvayi Milliye hareketleri özellikle Anadolu'nun iç kesimlerinde gündeme gelmiş. İstanbul'daki çok önemlidir bu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı verilen güzel bir cemiyet kuruluyor. Ama tek bir merkezde yönetilmedikleri için maalesef ki etkili bir politika izlenmemiş oluyor.
Evet. Peki Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması neyi ifade ediyor? Neden Samsun?
Neden Samsun? Şimdi Mustafa Kemal aslında bu dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun bir subayı. Hem kendi göreviyle devam ederken aynı zamanda bir de Türk halkının bu durumunu kurtarmaya çalışan da bir lider vasfında. Samsun neden önemli? Çünkü Karadeniz'e kıyısı olan en önemli kentlerimizden bir tanesi. Aslında baktığınızda Samsun o dönemde evet bir liman kenti ama batıya açılan bir kapı. Aynı zamanda ülkemiz işgal altında ve bu işgallerin de en önemli merkezi. Çünkü işgallere ulaşabileceğimiz en önemli bir nokta. Bu yüzden Samsun'u tercih etmesi hem batıya açılan bir kapı olduğu için hem de Karadeniz'e kıyısı olan bir şehir olduğu için önemli bir merkez diyebiliriz.
Evet. Peki Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığında ilk ne yaptı? Yaptığı ilk şey neydi?
Şimdi aslında Samsun'a gönderilmesi burada çok çok önemli. Çünkü burada Rum halkı mı isyanda yoksa Türkler mi isyanda? Böyle bir soruyla karşı karşıyayız. Ve bir e, Samsun raporu hazırlar Mustafa Kemal. E, bu Anadolu'daki direnişi başlatmak için de ilk adımını zaten bu raporla birlikte atar diyebilirim. İstanbul'dan gelen yerel yönetimle iletişimde olmasına rağmen çok geçmeden kendi bağımsız halk hareketi başlatma kararı alır. Burada da halkla temas kurar ve onları bilinçlendirmek ister. Bu yüzden ilk olarak Samsun'da halkı bilinçlendiriyor diyebiliriz.
Evet, örgütlüyor aslında. Peki Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin temel taşlarından biri olan Amasya Genelgesi'nin önemine de değinelim mi biraz?
Evet, kesinlikle. Biraz önce de bahsettiğim padişah ve hükümet burada çok çok sessiz. Ve Gerçekten pasif bir tutum sergilemekte. Aslında bütün her şey halka kalıyor. İşte bu yüzden Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nde halkı bilinçlendirerek bir direnişin başlayacağını ve bu işgallere karşı etkisiz kalınmayacağını, gerçekten bir kurtuluş var ve bu kurtuluş ancak Türk halkının birlik ve beraberlik ile birlikte mücadele ederek devam edeceğini ifade eder. Bu yüzden Amasya Genelgesi bizim için milletin istiklalini, yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek halkın iradesine, egemenliğine büyük bir vurgu sağlar.
Evet. Tabii direnişler de bir taraftan organize ediliyor o süreçlerde.
Elbette.
Amasya Genelgesi'nden sonra hangi önemli kongreler toplandı?
İki şehir var ve Erzurum ve Sivas. Aslında Mustafa Kemal buralara bilinçli bir şekilde gidiyor. Çünkü bölgede bir işgal ve aynı zamanda Ermeni Devleti'nin kurulacağı ifade ediliyor. Bu yüzden Erzurum Kongresi'ne giderek Kazım Karabekir ile birlikte, silah arkadaşlarıyla birlikte birleşerek en önemli kongrelerimizden olan Erzurum'u gündeme getiriyor. Erzurum'daki en önemli konumuz manda ve himaye. Çünkü bu kesinlikle reddedilen bir durum. Mustafa Kemal ilk kez burada gündeme getirmiş. Manda ve himaye reddedilmiştir. Çünkü dış güçler Anadolu'yu işgal ediyor. Bu işgallerden kurtulacağız ve en sonunda bağımsız bir Anadolu getireceğini ifade etmekte.
Evet, aslında bu konuları tekrardan hepimiz, her birimiz biliyoruz ama tekrardan canlı canlı ifade etmeniz ve o akıcı anlatımınızda ifade etmeniz gerçekten çok önemli. Sivas Kongresi'nin detaylarını da konuşalım mı biraz? Kurtuluş Savaşı'na geçiliyor çünkü ondan sonraki kongreden sonra o süreçten de biraz da e, ha- hafızamızı diri tutmak adına hatırlayalım.
Elbette. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Sivas Kongresi evet bizim için çok çok önemli. Çünkü Erzurum Kongresi'nin devamı niteliğinde. Aslında Erzurum'da konuştuğumuz her şeyin işte Sivas'ta kanıtladık, gerçekleştiriyoruz. Biz burada bir olduk, bütün Anadolu'yu konuşacağız derken Mustafa Kemal kongrede aslında şunu gösteriyor. Bu milletin bir temsilcisi olmak zorunda. İşte bu yüzden Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kuruyor. Ve aynı zamanda Kuvayi Milliye'nin ne kadar önemli olduğunu da vurguluyor burada. Çünkü Kuvayi Milliye Türk halkının, e, vatansever Türk halkının bir araya gelerek bu vatanı kurtaracağını ifade ettiği yerde Sivas Kongresi'dir diyebilirim.
Evet, şimdi Kurtuluş Savaşı'nı yine konuşacağız ama Kurtuluş Savaşı'nın sonunda bazı anlaşmalar imzalandı. Biz bu imzalara, anlaşmalara Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu diyoruz aslında. Bugün maalesef bazı kişiler tarafından her ne kadar tartışmaya açılsa, açılsa da, hedef gösterilse de kesinlikle kabul edilemez, kırmızı çizgi olmalıdır. Bir tarih öğretmeninden de dinleyeceğiz. Kurtuluş Savaşı'nın sonunda hangi anlaşmalar imzalandı ve ne gibi sonuçlar doğurdu? Çünkü öyle kararlar alındı ki bizler bugün rahat ve hür bir şekilde yaşayabiliyorsak bu anlaşmalar sayesinde.
Kesinlikle. Şöyle, Kurtuluş Savaşımız gerçekten bu istiklal yolculuğumuzdaki en önemli, en kritik noktamız. Biz doğuda Ermeniler ile mücadele ediyoruz ve evet o bölgeyi kazanıyoruz, kurtarıyoruz. Güney cephemizde Fransızlar ile birlikteyiz ve bu bölgeyi gerçekten e, sadece Kuvayi Milliye Ile birlikte kazanıyoruz. Batıya geçtiğimizde ise Yunanlar ile birlikteyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurmuş olduğu düzenli ordu ile mücadele ediyoruz. Evet, Yunanlarla beş savaşımızın sonunda kazanıyoruz. Ve bunun üzerine bir Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalıyoruz. Bu antlaşma ile aslında baktığınızda askeri bir zaferin tamamen imzalanması, sürecin aslında askeri açıdan bittiğini ve artık diplomatik yollar ile bu ülkenin, bu vatanın bizlere ait olduğunu kanıtladığımız en önemli nokta. Ve bunun elbette ki tapu dediğimiz, bu toprakların bize ait olduğunu savunduğumuz Lozan Barış Antlaşması. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanan Lozan Antlaşması ile birlikte Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin de aslında son bulduğu, Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası, ki burası bizim için çok çok önemli, artık Anadolu Türklerindir, bu da bizim tapumuzdur diye gösterdiğimiz en önemli belgemiz. Lozan Barış Antlaşması'yla evet Osmanlı İmparatorluğu resmen sona erdi. Türkiye Cumhuriyetimizin milli sınırları, tamamen sınırlarımız ve haritamız oluşturuldu, çizildi. Azınlık haklarından bahsettik, kapitülasyonlardan bahsettik. Sınırlar içerisinde Ermenilerin bir devlet kuramayacağını kanıtladık ve bağımsızlık mücadelemizin aslında Lozan ile birlikte sonuna geldik.
Evet, işte bu yüzden tarihi bilmek ve tarihten güç alan bir millet olmak çok önemli. Çünkü her zaman söylüyoruz, tarihini bilmeyen milletler yok olmaya mahkumdur diye. Peki Kurtuluş Savaşı sonunda nasıl bir Türkiye doğdu?
İşte aslında ışık dediğimiz en güzel noktaya geldik. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyoruz. Türkiye'de büyük bir dönüşümün kapısı. Aslında Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanması bizim için çok çok önemli. Mustafa Kemal'in önderliğinde Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte hem halk egemenliğine geçildi hem de laik bir sisteme geçmiş olduk. Bu yüzden de Cumhuriyetimizin en önemli noktalarından inkılaplarımız gündeme geliyor burada. Halkın iradesini esas aldığımız modern, laik, demokratik bir devlet yapısını oluşturuyoruz bizler bu şekilde. Atatürk'ün gerçekleştirdiği devrimlerle, yani inkılaplarla birlikte eğitimden hukuka, ekonomiden kadın haklarına kadar her alanda köklü değişikliklere sahip olduğumuz yepyeni çok güzel bir dönem başlamış oluyor aslında.
Evet, her zaman söylüyoruz ya, en çok çocukların ve kadınların işine yarar Cumhuriyet diye.
Kesinlikle hocam.
Peki on dokuz Mayıs'ın Gençlik ve Spor Bayramı olması süreciyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Mustafa Kemal on dokuz Mayıs'ı gençlerimize ithaf ediyor. Çünkü her zaman der ki Cumhuriyet'in geleceğini gençlere bırakmak gerekiyor. Çünkü gençlerde Cumhuriyet'in devamının olacağını, çalışarak, azimle, gayretle bunu sağlayacaklarını düşünen Mustafa Kemal gençlere hitap ettiğini söyleyebilirim.
bin dokuz yüz seksen bir yılında da Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul edilir. Ama bugün kesinlikle bir bayram olarak değil, Türk gençliğine duyulan güvenin ve geleceğe olan inancın da bir simgesidir diyebiliriz.
Evet, tabii bir kez daha kutlu olsun bu güzel bayramımız. Ben biraz da öğretmenlik mesleğiyle ilgili yorumlamanızı isteyeceğim.
Evet.
Çünkü atamızın da söylemiş olduğu gibi öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diye. Siz de öğrencilerinizden bahsederken öğrencilerim demiyorsunuz, çocuklarım diyorsunuz, evlatlarım diyorsunuz.
Çocuklarım.
Aslında çocuklara kendinizi adamış bir eğitimcisiniz, öğretmensiniz. E, o dönemlere gittiğimizde bugün Atatürk'e soruyorlar hani öğretmen maaşları ne kadar olsun diye. Atatürk de şöyle bir ifadede bulunuyor. Milletvekili maaşlarından az olmasın. Ama bugün öğretmenlerimizin yaşam koşullarına, aldıkları ücretlere baktığımız zaman gerçekten çok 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 üzücü rakamlar. Öğretmenlik sizin için ne ifade ediyor ve çocuklarınıza bilgi aktarırken en önem verdiğiniz konular nedir? Bunları da biraz konuşalım isterim.
Şöyle ifade edebilirim. Bir öğretmenin en iyi alanı, en güzel sahası kesinlikle tahtanın önüdür. Ee, ve benim de bu hayatta en sevdiğim alan e, tahtanın önüdür diyebilirim. Çünkü çocuklarla birlikte olmak, onlara eğitimin dışında o vicdanen, merhametle, o samimiyetle bir şeyler aktarmak gerçekten bir öğretmen için, ki benim gibi hayalini yaşayan bir öğretmen için çok çok önemli. Çünkü hepimize sormuşlardır, büyüdüğünde ne olmak istiyorsun diye. Ben ana sınıfına gittiğimde ana sınıf öğretmeni olmak istedim. Ortaokula geçtiğimde sosyal bilgiler öğretmeni olmak istedim. Ve nihayet tarih öğretmeni olarak çocuklarımla birlikteyim. Hayalini yaşıyorum, o tahtanın önündeyim, bilgi aktarımının dışında tekrar ifade ediyorum. Tarihi anlatmak, tarihle iç içe olmak, Mustafa Kemal'den bahsetmek benim için çok çok önemli. Bugün burada eğer bir öğretmen olarak kendimi ifade edebiliyor, çocuklarıma da bunu aktarabiliyorsam ve yeniden Mustafa Kemal sayesinde diyebilirim. Çünkü bir kadın hakkı olarak meslek edinebilme durumunda bizlere verdiği için bir öğretmen olarak yeniden teşekkür edebilirim.
Çok güzel, çok net ifadeler. Bugün burada durarak öğrencilerime bir şey anlatıyorsam ya da sizlerin karşısında geçtiysem bu Atatürk sayesinde hepimiz için, bütün kadınlar için geçerli. Türkiye'de yaşayan tüm kadınlar için. Peki yavaş yavaş vaktimizin sonuna gelirken son cümleleriniz ne olur?
Bugün on dokuz Mayıs'ı sadece bir tarihi olay olarak değil, aynı zamanda bir milletin yeniden doğuşunu ve dirilişini olarak hatırlıyoruz. Türk milletinin özgürlük mücadelesinin simgesi olan bugün de Atatürk'ün bize bıraktığı bu mirası daha da ileriye taşıyacak nesiller yetiştirmek için hepimiz tüm öğretmenler olarak devam edeceğiz. on dokuz Mayıs'ımız kutlu olsun.
Evet, bir kez daha kutlu olsun diyoruz biz de.
Geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için, bize çok net bir şekilde ifadelerde bulunduğunuz için, tarihi hafızamızı, ortak hafızamızı güncellediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz otuz Ağustos'ta da böyle bir program yapalım çünkü hem kısa kısa hem de çok net bir şekilde ifade ettiniz. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim nazik davetiniz için. Ben de burada olmaktan çok mutluluk duydum. Kendi sahamda, tahtanın önünün dışında burada bu şekilde sizlere anlatıyor olmak beni de çok çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim.
Evet. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.